Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte oyun hamuru oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oyun hamurundan pasta yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
O zaman pasta yapmaya başlayalım. Hadi yapalım Defneciğim. Evet, şimdi bu oyun hamurunu alıyoruz.
Ben de aynı aynı.
Evet, spatula alıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Sonra ben bunu böyle güzel bir şekil vereceğim.
Ben de ben de
Sen ne yapacaksın Defne? Sen ne yap biliyor musun bak? Bunlar şırınga arkadaşlar. Bunun içine sen bunlardan kat Defne, olur mu? Bak bunları yerleştir.
Hı.
Sonra bunu da bunun içine yerleştir. Ay gitti.
Yapamıyorum.
Bunun içine yerleştir.
Hayır, yapamıyorum.
Yapabilirsin. Yardımcı olmak istiyorsan dediklerimi yapabilirsin.
Yapamıyorum. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Tamam, bırak o zaman, sen de beni izle. Söylediklerimi yaparsın. Yapabildiğimi söylerim ben. Evet, ver bakalım.
Dur ben, dur ben yaparım. Ay, çıkıyorlar.
Defne koyuyorum bir dakika. Çok güzelmiş bu. Dur ya, bunu ikiye
Defne sen neden yapmıyorsun kızım?
Yapacağım. Dur dur ben bunu alayım. Ay, ay aldım kocaman.
Bence Defne daha güzel yapar.
göreceğiz. Ama bitirme Defne. Ben renkli bir pasta yapmak istiyorum.
Bak pembe senin olsun, mor Defne olsun. Olur mu?
Olur, tamam.
Tamam.
Ben böyle pasta yapacağım.
Benim aklımda çok güzel bir pasta şeyi var. Ee, şekli. Renkli böyle güzel olacak. Gerçek bir pastaya benzeteceğim. Evet. Şöyle katalım.
Ben böyle yapayım. Dur.
Yarısını alalım. Bunu şimdi dümdüz bir pastaya dönüştüreceğim. Çünkü üstüne katmanlarını koyacağım arkadaşlar.
Ay, babamadım bana. Şöyle.
Şöyle birazcık da yuvarlak yapalım. Evet. Yapıyoruz. Bu kadar yeterli mi acaba? En büyük katman olduğu için. Defne şunu çeker misin? Aa, bunu yapıştır.
Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu yapıştıracağım. Ay arkadaşlar yapamadım.
Evet.
Arkadaşlar bunu alayım.
Pastayı tamamladıktan sonra arkadaşlar slime'ı alacağım, böyle üstüne şey krema gibi şey yapacağım işte, sıvayacağım. Görürsünüz videonun sonunda.
Arkadaşlar bakın.
Defne hadi sen de pa- pastanın üstüne dökmek için şey hazırlıklar yapar mısın bana? Bunun içine koy.
Abla dur, abla dur, abla dur.
Hayır, sen oynamayacaksın. Bana hazırlıklarda yardım edeceksin Defne.
Kocaman olmaz, çok kocaman. Çok çok kocaman olmaz.
Evet, şimdi diğer katmanına geçelim arkadaşlar.
Ay, ay abla.
Alıyorum. Bunu da ikiye böleyim ya. Çok büyük gelir yoksa. Defne sen ne yapıyorsun? Bana yardımcı olur musun Defneciğim?
Dur abla.
Tamam, onun içine yerleştirmeyeceğiz. Evet, Defne de oradan bana yardım ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapacağım cidden.
Ay ya.
Evet, ay bunu böyle yapmayalım. Biraz genişletelim arkadaşlar.
Evet. Yapıyoruz. Defne bunu da katar mısın?
Ay ay ayağıma batıyorsun abla.
<laughs> Ayağını mı? Tamam. Bir dakika. Elimde de pek yapamadım ya.
Bence Defne Gül'ün pastası daha güzel oluyor. Bakalım. Vay, şekli çok güzel.
Hayır, görürsünüz. Sonunda görürsünüz.
Vay.
Benim pastama bayılacak.
Hadi bakayım kim kazanacak? Defne mi, Damla mı? Bence Defne.
Hı hı. Defne kazanır.
Çünkü Defne daha güzel yapıyor. Değil mi Defne? Bak Defne şırıngayla nasıl yapıyor? Bak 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 bak.
Oo, cidden de güzel olmuş.
Benimki bitti.
Ama bir dakika, bu yeşil de benim o zaman.
Ee,
Herkes kendi pastasını yapıyormuş.
tamam.
Şimdi bunu yaptım, bunu yaptım. Mor yapmadım.
Ay.
Oo dur. Burada var bir tane. Evet. Şimdi. Uf, çok güzel oldu. Defne kıskan kıskan. Bu ne Defne? Yapamadın ki.
Hayır, Defne'ninki de çok güzel.
Hı hı.
Sen yaş pasta yapıyorsun, Defne kek yapıyor değil mi Defne?
Kek mi yapıyorsun?
Tabii ki.
Bilmiyordum.
Bak. Ha.
Ben çok güzel yapıyorum baba.
Harika. Evet.
Ay. Ay. Ay.
Birazcık daha ol ya. Bir dakika. Şunu da yapalım.
Ben daha güzel yaparım baba. O ben en güzelini yapacağım.
Bence Damla onun üstünü kapat. Bir kat. Bir kat daha kapat bence.
Hı, tamam.
Bence pembeyle bir kat.
Sen de bana oradan yardımcı ol baba konuşarak.
Tamam.
Ben pek...
Bir kat daha o pembeyle kapatır mısın?
Tamam.
Ay.
Çünkü babam böyle şeylerin ustasıdır.
Ben böyle kalsın.
Bence onu elinle düzleştir biraz.
Ben yaptım baba.
Bakabilir miyim? Vay canına.
Hayır hayır, olmadı bence o.
Hayır.
Oldu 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 oldu.
Harika oldu.
Neyse ben sana ipucu vermeyeyim. Benim aklımda çok güzel şeyler var dedim ya. Oh baba sana yardımcı olmadığı için bana oluyor.
Benim Defne'ye yardımcı olmama gerek yok. Defne biliyor zaten değil mi Defne?
Biliyordur canım.
Sen bilmediğin için ben sana yardımcı oluyorum Damla. Değil mi Defne?
Hı hı. Tabii tabii bilmiyorum. Oo, cidden çok güzel oldu.
Vay.
Nasıl gözüküyor baba?
Harika.
Değil mi?
Ya baba benimkini beğendin mi? Bak.
Kıskanıyorsun işte.
Bak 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 bak.
Kıskanıyorsun.
Baba güzel mi?
Vay canına. Daha süsleyebilirsin ama. Bak renkler çok.
Aynen, bence de bunlar neye duruyor Defneciğim?
Bir de bundan alayım.
Evet arkadaşlar, benim pastama çok az kaldı.
Şimdi arkadaşlar.
Sonunda size bir sürprizimiz var. Ne yapacağız? Söyleyelim mi? Söylemeyelim. Bekleyin. Şimdi birazcık daha mor katalım arkadaşlar. Daha güzel olur.
Pastamızın üstünde mum yakacağız. Değil mi Defne?
Evet.
Ben söyledim babaya.
Olsun.
O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Videonun sonu daha güzel olacak.
Çok çok vurma istersen o pastaya.
Çok mu?
Bak benimki çok iyi oldu baba bak.
Bir dakika ya. Bak baba öyle deyince var ya.
Bence Defne'ninki çok güzel. Harika.
Ay ben ondan almayacaktım zaten. Ben almayacağım.
Ya bu ne ya?
Ondan almak istiyorsan spatula ile al. Bak spatula var.
Spatula ile benim işim var zaten baba. Defne yapmasın boş.
Burada kalsın.
Defne ne yapıyor? Defne'nin pastasına bak.
Böyle arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şunu alalım. Aa dur. Bir şey daha yapayım.
Ay arkadaşlar.
Ay dur ya. Benim pastam herhalde bu kadar oldu. Elimden başka bir şey gelmiyor. Evet, kenarlarına biraz daha pembe yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok sönük oldu ya. Birazcık böyle yüksek yapacağım. Evet, yapıyorum.
Bak baba benim pastam güzel oldu mu? Yapma.
Bozarım.
Harika.
Ha?
Bozarım. Bozarım ha.
Ya.
Herkes kendi şeyiyle oynasın. Oyun hamuruyla, değil mi Defne?
<laughs>
Bozacağım, merak etme Defne.
Ya bozma.
Baba kimin pastası daha güzel olursa onunkinin pastasının üstüne daha çok mum koy bence. Daha güzel olur.
Mantıklı.
Aynen.
Kim güzel yaparsa en çok mumu o alacak.
Evet. Tabii ki de ben yapacağım yani. Ben de.
Bilemem.
Arkadaşlar yorumlara yazın kimin pastası daha güzel olur.
Ama şu gidişle, şu gidişle Defne'ninki daha harika diyeceğim.
Sanmıyorum.
Vay.
Ona arkadaşlar karar verecek. Baba sen değil.
Ben yaptım bile.
Defne. Senin pastanı alayım bunun üstüne koyayım mı?
Ha ha.
Koyayım mı?
Ha ha.
Koyacağım. Aha ağlama.
Aa güzel oldu. Yapma yapma.
Ver ben koyayım.
Yapma. Yapma.
Benimkiydi, ver be. Allah Allah. Benimki zaten çok az kaldı. Ben seni yeniyorum. Defne bitirdim bitirdim. Ne yapıyorsun? Bence benimki daha güzel.
Benimki daha güzel.
Evet, seninki pembe, Defne'ninki mor.
Pembe.
Defne'ninki kek, seninki yaş pasta.
Çocukların en sevdiği renk pembedir. O yüzden bu daha güzel oldu bence.
Benimki güzel oldu bence.
Benim en sevdiğim renk mor ama. Şu anda Defne de mor bir şey yapıyor pasta. Evet.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi şırınganı katıyoruz arkadaşlar. Tabi girerse. Zor giriyor çünkü. Defne sen nasıl kattın şırınganın içine ya? Zor oluyor çünkü. Şu kadarcını alalım kalsın şurada. Evet yapalım. Defne. Defne. İşine odaklanmışsın. Cevap bile vermiyor. Ne oluyor be? İstediğim gibi olmadı, bu ne? İyi, hiç istediğim gibi olmadı.
Bence iyi. Ellemeseydin.
Baba hiç güzel olmadı bence. Bekleyin bekleyin, daha güzel bir şey çıkacak ortaya. Siz Defne'ninkine bakın. Ben onunkine şu anda hiç bakamıyorum. Kendi işimle meşgulüm çünkü.
Defne'ninki dondurma gibi oldu.
Aha.
Baba bak, benimki çok güzel oldu.
Evet. Vay canına.
Benimki biraz böyle süslüyüm.
Damla bence sen kenarlarına da renk atsan çok daha harika olur.
Baba, baba onu verir misin?
Bak mesela içine biraz e, slime kat onun içine.
Ben seni böyle tutacağım.
O slime'ın kenar pembe yerine.
Yapacağım yapacağım. Aynen yapacağım baba. Hiç unutmadım. En güzel şeyler daha yeni başlıyor.
Defne Gül.
Sarı.
Hı, efendim.
Bitirdin mi sen?
Evet.
Ay gözlük çok rahatsız ediyor beni ya.
Ben bitirdim baba.
Bakacağız. Ablanınki daha bitmedi.
Bir dakika, sen bundan yapmayacak mısın? Yapma yapma, daha güzel olur.
Tamam, kendisine mavi slime döksün. Evet, olabilir.
Bence yapma Defne.
Defne ortaya dökersen daha güzel.
O mavi ben de kullanacaktım Defne ya.
Orta kısmı.
Kopya çekme.
Hı?
Ay bu ne? Yapıştı. Evet yapıyorum. Defne nasıl yapıyorsun sen? Şu anda hiç bakamıyorum Defne'ye.
Ay yapıştı ya.
<laughs> Krem şantimizi yapalım.
Hmm. Defne'ninki gerçek gibi oldu. Ben onu yerim biraz sonra.
Tamam ye baba, olur.
Ben onu biraz sonra yiyeceğim.
Afiyet olsun. Bu ne? Ya ya.
Ya. Çok çabuk olmadı mı arkadaşlar?
Böyle üstüne dökeceğim ben. Çünkü birazcık.
Baba benimki oldu.
Şimdi işte güzel olmaya başlıyor.
Baba benimki oldu mu onu verir misin? Benimki oldu.
Hayır bekle. Herkes bekleyecek.
Akıyor akıyor.
Aksın.
Bence şu an üstüne mum katalım ama yeter.
Tamam bir dakika baba. Bir dakika.
Çok fazla oynadıkça batacak o.
Hmm.
Evet, şu an Defne'ninki çok güzel. Ben Defne'ninkini çok beğendim.
Oy.
Baba diyorum.
Oy. Allah bu oldu baba.
Mum katalım mı üzerine çocuklar?
Baba olur. Bence olur yani.
Bir dakika.
Zamanı geldi.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda mumları tek tek dizeceğiz arkadaşlar.
Hepsini arkadaşlar.
Hadi sen de dizmeye başla Defneciğim. Sonra da mumu üfleyeceğiz ve videoya kapatacağız arkadaşlar. Mumlarımızı dizelim. Çok güzel oluyor cidden. Arkadaşlar sakın kimin pastası daha güzel olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Cidden sizin yorum.
Evet, mumlara Defne üflesin. Herkes kendi e, pastasını üflesin.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Herkes kendi mumlarını üfleyecek baba.
Tamam, bir dakika ben yakayım onları çocuklar.
Arkadaşlar mumlarımızı yaptık ve geldik arkadaşlar. Şimdi üflemeye sıra geldi. Hadi sen üfle sonra ben üfleyeyim. İnşallah bin abone oluruz. <laughs> Yaparsan üflenmez ki.
Ay. Ha?
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>